Şirkte ve küfürde niyete bakılır mı? Duruma göre mesela bir insan Kur'an-ı Kerim'i mesela çöplüğe atsa bile bile benim niyetim iyiydi mesela dese bu kabul edilmez. Bu küfürdür. Ama bazı küfürler var ki, şirkler var ki gizlidir. Gizli. Bazısı açık. Allah'a inkar, putlara tapmak, yıldızlara tapmak ya da Kur'an'a küfür etmek vesaire, bunlar açık. Ama bir de gizli olanlar var. Bu gizli olanlarda hemen küfürle itham etmemek gerekir. Çünkü o gizli bir şirktir. Mesela Peygamberimiz bir gün anlatıyor, şirki anlatıyor. Birisi diyor ki ya Resulallah biz şirki böyle putlara tapmak falan filan biliyoruz. Efendimiz buyurmuş ki şirk gecenin karanlığında yürüyen bir karıncadan daha gizlidir. Bir insan dese ki falanca olmasaydı filanca beni öldürecekti, o falanca geldi beni kurtardı, bu şirktir buyuruyor. Çünkü seni Allah kurtardı, sen ise onun kurtardığını söylüyorsun. Şimdi bu gizli şirktir. Adamın niyeti aslında sorsanız, tabi Allah kurtardı da yani o geldi vesile oldu demek istemiştim diyecektir. Büyük ihtimalle böyle söyleyecektir. Ama yine de böyle ifadeler kullanmamak gerekir. Şimdi bu adama sorulur. Yani sen neyi kastettin? Burada niyetine bakılır. Niyetine bakılır. Tıpkı bu talak meselesine benziyor biraz. Talakta da iki çeşit talak var. Ana hatlarıyla söylüyorum. Boşanma yani iki çeşit. Birisi ric'i talak, biri de bain talak. Ric'i talak, geri dönüşü mümkün olan talak. Mesela açık bir ifade kullanıyor. Diyor ki karısına boşsun. Mesela seni boşadım ya da boşadım veya boşsun. Bu açık açık ifadedir. Bunun burada niyete bakılmaz. Yo benim niyetim o değildi, şuydu. Bunlar kabul edilmez. İslam devletinde, mahkemede bunlar kabul edilmez. Ama mesela karısına dese ki baban evine git. Şimdi bununla boşamayı kastetmiş de olabilir. Başka bir şey kastetmiş de olabilir. Burada niyetine bakılır. Böylesi kinayi lafızlar Bunlara kinayi lafızlar deniyor. Açık değil yani. Neyi kastettiğini bilemiyoruz, kalbini bilemiyoruz, sormamız gerekiyor. Böylesi boşama şekilleri var yani. Kinayi lafızlarla da boşayabiliyor yani insan. Orada niyetine bakıyoruz. Eğer derse ki benim niyetim yani git babanın evine birkaç gün istirahat et, benim niyetim oydu dediği zaman hocanın diyeceği şey, hatta hakimin İslam devletinde mahkemede hakimin diyeceği şey bir şey yoktur yani. Tamam der. Niyetini kendi biliyor, biz bilemiyoruz niyetini. Oradan niyetine bakılır. Aynı şekilde küfür ve şirkte de bazı gizli şirklerde niyetine bakmak lazım. Şimdi mesela bugün bir insan bir partiye oy veriyor. Normalde tüm partiler sonuçta laikliği savunuyorlar ve işte bir partiye oy verirken o parti yarın mesela haramlara imza da atacak, İslam'a göre hükmedemeyecek, istese de hükmedemeyecek. Bunu da biliyor. Mesela bu böyle bir partiye oy veriyor. Şimdi normal şartlarda birisi kalkıp ya bu adam kafir oldu, işte bile bile buna gitti oy verdi, bu adamların da İslam'a göre hükmetmeyeceğini bildiği halde diyebilir mesela. Fakat bu adamın niyeti nedir? Ona bakmak lazım. Bu adam niyeti ben buna oy vereyim ki belki İslam'a daha faydalı olur gibi bir niyet taşıyorsa bu niyetin hesaba katmak zorundasın. Burada niyetine bakılır. Yanlış yapıyorsun diyebilir ama kafir diyemez. Kafir diyemez. Demek ki açık şirklerde niyete bakılmaz. Ama gizli şirklerde niyete bakmak lazım. Yoksa çok tekfirci türer. Herkese kafir diyen gençler çoğalıyor. Bilir bilmez konuşuyor. Yarım hoca dinden edermiş adamı. O misalde olduğu gibi böyle şirklerin arasını ayıramıyor. Haramların arasını ayıramıyor. Mesela haramdan harama da fark var. Şu haramı inkar eden kafir olur. Öbür haramı inkar eden kafir olmaz. Çünkü bu haram herkesin bildiği bir haramdır. İçki gibi, faiz gibi, zina gibi, adam öldürmek gibi. Ama şu haram herkesin bildiği bir haram değildir. Belki de o yüzden inkar ediyordur. Bu ikisini aynı kefeye koyamayız yani. Merhametli olmalıyız. Biz bir insanda İslam'ın alametlerini gördüğümüz zaman onu Müslüman kabul edelim, gerisini Allah'a bırakalım. Tekfirci olmayalım.